Herkese merhaba, benim adım Andy. Kısa bir süre önce kardeşim gizli odamı öğrendi ve bu korkunçtu. Odamı kimsenin bulmasını istemiyordum ama maalesef kardeşim buldu. Bu gizli odanın ne olduğunu ve içinde ne sakladığımı bilmek ister misin? Öyleyse izlemeye devam edin. Size her şeyi anlatacağım. Ailem ve ben uzun zamandan beri küçük bir kasabada yaşıyoruz. Evimiz küçüktü ve sığamıyorduk. Bu yüzden birkaç blok ötedeki yeni eve taşınmaya karar verdik. Yeni ev daha genişti. Yaşlı bir çiftten satın aldık. Hemen kendime geniş giyinme odası olan bir oda seçtim. Annemle babamın acelesi olduğu için ev bakarken beğendikleri ilk mülkü satın aldılar. Eski ev sahiplerinin de yurt dışındaki çocuklarına acilen gitmeleri gerektiğinden aceleleri varmış. Kardeşim ve ben annelerin de kendilerine ait odaları vardı. Ev genel olarak güzeldi ama benim odam en güzeliydi. Geniş pervazlı büyük bir pencerem vardı. Babam istediğim ampullerle bana büyük bir ayna da yaptı. Ama özel bir şey daha vardı. Kimsenin bilmediği bir gizli bölme. Onu tesadüfen buldum. Soyunma odasındaydı. Eşyaları dizerken dengemi kaybettim ve duvara doğru düştüm. Ağırlığımla bir şeye bastırdım ve kapının açıldığını gördüm. Önüme küçük bir oda açıldı. İçinde lamba bile vardı. Bu resmen harikaydı. Sonra annem öğle yemeğine çağırmak için geldi. Orayı hemen kapattım ve kafamda bir plan doğdu. Orada ne saklayacağımı çoktan bulmuştum. Genel olarak hayat devam ediyordu. Abim Dixon ve ben aynı okula gidiyorduk. Benden birkaç sınıf büyüktü. Okula birlikte gitmek beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyordu. Ama okuldan eve yalnız ve arkadaşsız dönmeyi tercih ediyordum. Okulda her zaman bir şeyler oluyordu. Ya da bir cam kırılırdı ya da bir şeyler çalınırdı. Bense bunlara sadece gülerdim. Onsuz yapamayacağım bir alışkanlığım vardı. Bu alışkanlığımı kimseye anlatamazdım. Çünkü yanlış anlaşılırdım. Bu yüzden neredeyse her gün bunu bir sır olarak yaptım. Okul müdürüne dolaplarında eşyaları kaybolan çocuklardan bir sürü şikayetler gelmeye başladı. Kaybolan saatler, bilezikler, küpeler, bazen defterler, saç tokaları ve diğer şeyler. Toplantıda yüksek sesle dolaplarınızı kapatmayı unutmayın dedim. Hadi ama Andy, bunlar başkalarının eşyaları. Biri onları izinsiz alıyorsa demek ki okulda bir hırsız var dedi arkadaşım April. Ama ben aynı fikirde değildim. Yine de bu onları haklı yapmaz dedim ve müdürü dinlemeye devam ettik. Talimatları aldıktan sonra dağılmaya başladık. Sonra abim geldi ve bir şeylerimin kayıp olup olmadığını sordu. Başımı salladım. Dixon daha önce de bazı eşyaların kaybolduğunu ama bu seferkinin çok uzun sürdüğünü, bu yüzden müdürün bir toplantı yapmaya karar verdiğini söyledi. Peki o zaman neden bu konuda daha önce sessiz kaldılar diye sordum. Abim daha çok küçük şeylerin ortadan kaybolduğunu söyledi. Öğrenciler endişelenmek için fazla bir neden görmediler. Ama şimdi belli ki aramızda bir hırsız var. Sırada ne var? Para, araba. Bunu durdurma zamanı geldi dedi abim ve ders için ayrıldı.
Her şey normalmiş gibi derslerimize devam ettik. Ders ortalarında sık sık tuvalete gittim. Midemde bir rahatsızlık vardı. Çoğu öğretmen bana güldü. Ama ne yapabilirdim ki? Öylece oturup kendimi tutamazdım ya. Birçok öğrencinin daha tetikte olması dışında her şey aynıydı. Dolapları kilitlemeye başladılar. Çantalarını gözetimsiz bırakmadılar. Bir gün teneffüste April bacağı ağrıyor diye dolabından bazı ders kitapları getirmemi istedi. Yardım etmeyi kabul ettim. Koştum, bana söylediği kodu girdim ve dolabından bir ders kitabı aldım. Gözüme bir şey çarptı. Gerçek olamayacak kadar güzel bir yüzük. Mükemmel bir şekilde temizdi. Tek bir çizik bile yoktu. Ve güzel bir taşı vardı. April'a dolabındaki yüzüğü sordum. Ona erkek arkadaşının verdiğini söyledi. Uzun zaman önceydi. Artık görüşmüyoruz. Bana evlenme teklif etmek istedi ama 15 yaşında ne evlenmesi? Ben hala bir çocuğum dedi. Gülümsedim ve ders başladı. Hemen ertesi gün April yüzüğünü alıp almadığımı sordu. Ne? Neden alayım ki? Onu en son gören kişi olduğumu, çaldım mı demek istiyorsun? April hemen geri adım attı. Oo, hayır hayır, yok öyle bir şey. Sen benim arkadaşımsın. Onu çalmazsın. Belki de dolabı kapatmayı unuttun. Kitaplarını getirmek için sana yardım etmeseymişim daha iyiydi dedim ve o da utandı. Akşam odama girip eşyalarımı temizledim ve gizli bölmeyi açtım. Oraya girdi ve manzaranın tadını çıkardım. Tüm eşyalarım oradaydı. Ama favorim April'ın yüzüğüydü. Onu çok beğendim ve karşı koyamadım. Uzun zamandır kleptomanik olduğumdan şüpheleniyordum. Sadece bunu itiraf etmekten korkuyordum. Çalınan şeyleri saklamanın ne kadar zor olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. Bu yüzden de gizli bölmeyi bulduğum için çok mutlu olmuştum. Büyük bir şey çalmadım. Bunlar kimsenin ihtiyaç duymadığı şeylerdi. Sadece kendim için aldım. Uzun süre boş dolaplarda duruyorlar. Ama onları çalar çalmaz insanlar hemen paniğe kapılıyor. Eşyam çalındı deyip okulumuzda bir hırsız var diyorlar. Neden bu kadar yaygara? Arkadaşından bir şey çalmanın iyi olmadığını biliyorum. Ama kleptomani bir hastalıktır. Bu yüzden bunu çalmamaktan ziyade çalmak için daha çok nedenim var. Kendim böyle düşünerek sakinleştiriyorum. Aynı meditasyon gibi. Mutlu olmak için neler yapmazsın ki, değil mi? Andy, aniden arkadan bir ses geldi. Korkudan sıçradım. Dixon, burada ne yapıyorsun diye sordum. Hızlıca gizli odadan kalkıp çıkarak ama artık çok geçti. Vay canına, bu senin gizli odan mı diye sordu içeri girerken. Onu dışarıya atmaya çalıştım ama etrafa bakmak istedi. Sonra, dur bir dakika, bu Bobby'nin gömleği değil mi? Kahretsin, Bobby onun en iyi arkadaşıydı. Bir gün babası ona hatıra olarak Afrika'dan bir tişört getirtmişti. Bende yoktu ve çok beğenmiştim. Erkek çocukların her şeyi küçümseyerek davrandıklarını, genellikle gardıropları kapatmadıklarını ve ayrıca maddi eşyalara değer vermediklerini biliyordum. Bu yüzden onu kendime aldım. Üzüleceğini ve onu arayacağını düşünmedim. Kardeşime cevap verecek vaktim olmadan bakışları başka şeye çevrildi. Bu Anna'nın saati, Dorothy'nin yüzüğü ve Aurora'nın kemeri. Andy, başkalarının eşyalarını mı çalıyorsun diye dehşet içinde sordu.
Kaçacak yerim kalmamıştı. Kendimi haklı çıkaracak bir şeyler düşünemedim. Bu yüzden yere oturdum ve ağladım. Dix'e birkaç yıldır hırsızlık yaptığımı, annem dahil kimsenin bilmediği bir hastalığım olduğunu itiraf ettim. Dix dikkatle dinledi. Sinirleneceğini sandım, beni azarlayacak, bağıracak sandım. Ama o sakince yanıma geldi. Bana sarıldı ve yanıma oturdu. Dix her insanın kusurları olduğunu söyledi. Soru bunu kendimizde kabul etmek isteyip istemediğimizdir dedi. Çaldığımda nasıl hissettiğimi sordu. Kısaca mutluluk sözcüğüyle cevapladım. Ve gerçekten de öyleydi. Kardeşim derin bir nefes aldı ve sonra istersem her şeyi düzeltebileceğimi söyledi. Çok geç dedim ama o yardım edeceğini söyledi. Her şeyden önce ailemize her şeyi anlattık. Dix onlardan önceden bana bağırmamalarını, dinlemelerini istedi ve sonra en zor şey son birkaç yıldır çaldığım her şeyi toplayıp okula götürdük. Tabii polis geldi. Toplantı yapıldı ve her şeyi verdik. En utanç verici şey yüzüğü arkadaşıma vermekti. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Sadece ağladım ama o bana sarıldı ve zaten bildiğini söyledi. Çantanda başkalarının eşyalarını birden çok kez gördüm. Şüphelendim ama bunu bana senin söylemeni istemiştim dedi. O günden beri bana en çok yan bakış atıldı. Bu yüzden başka bir okula transfer oldum. Ancak aynı zamanda bir psikologla tedavi kurslarına katıldım. Annem öyle istedi. Şimdi yoğun bir şekilde kendimi tedavi ediyorum. İçgüdülerim ve arzularımla mücadele ediyorum. Dikkatimi başka bir şeye çevirmem önerildi ve ben de resim yapmayı seçtim. Açıkçası çizme yeteneğim olduğunu bile düşünmüyordum ama oldukça iyi çiziyorum ve en önemlisi bundan zevk alıyorum. Evet, beni kınayıp terk etmedikleri için aileme sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Gece bir zamanlar aşık olan tatlı bir çiftin yaşadığı küçük bir evde her şey bir anda değişti. Pencerelerde çiçekli perdeler artık evi süslemiyordu. Yırtılmış ve yere atılmışlardı. Yüksek gürültülü haykırışlar ve siren sesleri meraklı komşuları cezbetti. Herkes etrafta neler olup bittiğine bakmak için dışarı çıktı ve polis adamı kelepçeli şekilde evden çıkardı. Şaşkın komşular onun yaptığına inanamadılar. Posta kutusundan mektupları alırken her sabah güler yüzle komşularını karşılayan Kevin, sevgili Drew'unu öldürmüştü. 3 gün önce, "Hey tatlı şey, çabuk toparlan" diye bağırdım Kevin'a. Bir yıldır birlikte yaşıyoruz ve neredeyse tüm hayatımız boyu tanışıyoruz. Anaokulunda nasıl tanıştığımızı ve o zamandan beri hiç ayrılmadığımızı hatırlıyorum. Kevin beni her zaman sevdi ve ben de onu sevdim. Büyüdükten sonra istediğimiz gibi birlikte yaşamaya karar verdik. Bu arada kendimi tanıtmadım. Adım Drew. 3 gün önce sakin hayatımızda bir şey oldu. Bu hikayeyi kesinlikle asla unutmayacağım. O günün sabahı Kevin'i işe göndermek için acele ettim. İşteki ilk günümdü ve geç kalmak istemedim. Kevin kahvesinden hızlıca bir yudum aldı ama kendini yaktı ve fincanı yere düşürdü. Fincan kırıldı. Boş ver dedim ve geldiğimde temizleyeceğimi söyledim. Evden dışarı çıkarken yanlışlıkla ceketimin kolunu kapı koluna taktım.
Kolumu ve kumaşı birazcık kestim. Mutfağa döndüm, ipleri kestim ve her şeyi yere attım. Evden çıktım. Yolda aniden yağmur yağmaya başladı. Arabada ruj sürüyordum ve Kev aniden karşı şeritteki arabadan kaçtı. Çantamı düşürdüm ve rujumu bozduğu için onu azarladım. Kev beni yamuk makyajla görünce güldü. Kemerini tak dedi bana. Ama kemerlerden nefret ederdim. Her zaman göğsüme baskı yapıyordu. Ve sonra karşı şeritten başka bir araba önümüze kırdı. Kevin sert bir şekilde frene bastı ve açık pencereden dışarı uçtum. Sonra sokakta gece karanlık saatlerde kendime gelip uyandım. Çok üşümüştüm, tamamen ıslanmıştım ve yaralanmıştım. Alnımda bir kesik vardı. Derin değil ama yara kanıyordu. Her şeyden önce erkek arkadaşımı aramaya gittim. Onu elimden geldiğince yüksek sesle aradım ama kimse cevap vermedi. Etrafa bakınca bilmediğim bir ormanın ortasında durduğumu fark ettim. Araçla ormanın yanından geçtiğimizi ve bir arabanın neredeyse bize çarptığını hatırlıyorum. Demek ki bir kaza geçirdik. Sanırım bir ağaca çarptık. Ama neden hiçbir yerde araba yok? Gece ormanda kaç saattir dolandığımı bilmiyorum. Ama aşırı derecede korkmuştum. Bir çıkış yolu bulamadım. Yanımda telefon yoktu. Hiçbir şey yoktu. Her şey arabada kalmıştı. Birkaç saat sonra tamamen yorulmuştum ve artık hiçbir şey göremiyordum. Geceyi orada geçirmek için bir ağaca tırmandım. Aşağıda ne olduğunu asla bilemezsiniz. Ağaçta otururken birden ağlamaya başladım. Bunun başıma geldiğine inanamadım. Ama sonra kendimi toparladım ve sakinleştim. Ne kadar uyuduğumu bilmiyordum ama tuhaf bir dokunuşta uyandım. Dışarının hala karanlık olduğunu fark ettim. Ama elimden soğuk bir şey süzülüyordu. Yarasa diye bağırdım ve elimi silkmeye başladım. O kadar sert salladım ki yere sol bacağımın üzerine düştüm. Düştüğümde ayağımı çizdim ve kanamaya başladı. Ayağa kalktım ve normal yürüyemediğimi fark ettim. Sonra diğer tarafa doğru ağaçtan uzaklaşmaya karar verdim. Aniden bir ses duydum. Araba sesi gibi bir şeydi. Bu yolun çok yakın olduğu anlamına geliyordu. Gürültüye doğru topalladım ve muhtemelen 20-30 dakika içinde yola vardım. Ne kadar mutlu olmuştum. Arabaları yavaşlatmaya başladım ama herkes benim perişan görünüşümden korkuyordu. Ben de yolun ortasında durup kollarımı açarak bir araç durdurdum. Şoför çıktı. Kendisini Pierre olarak tanıttı ve elinden geldiğince yardım edeceğine söz verdi. Arabaya bindim ve beni en yakın polis karakoluna götürmesini istedim ve bir arama yapmam gerektiğini söyledim. Pierre ülkemize yeni geldiği için yerel bir sim kartının olmadığını söyledi. Tüm yol boyunca tek bir şey için dua ettim. Kevin'in yaşıyor olması için. Aniden Pierre lokantanın yanında durdu. Çok acıktığını söyledi ve arabada beklememi istedi. Sana bir sosisli sandviç ve kahve alacağım dedi ve gitti. Bu haber beni mutlu etti. Çok acıkmıştım. Birden lokantanın arkasından çığlıklar duydum ve Pierre'in yüzüne bir silah ve maskeyle restoranı soyduğunu gördüm. Korkudan arabayı açmaya çalıştım ama açamadım. Kilitliydi.
Arabaya geldiğinde bana bir torba para, söz verdiği sosisli sandviç ve kahveyi verdi ve oradan uzaklaştık. Oturdum ve tek kelime dahi edemedim. Çok korktum. Pierre hamburgerini yemeye başladı ve bana da bir şeyler atıştırmamı söyledi. Bir şekilde getirdiklerini yedim ve sessiz kalmaya devam ettim. Şimdi suç ortağı olduğumu, yani polise de gidemeyeceğimi söyledi. Gözyaşlarına boğuldum ve beni eve götürmesini istedim. Ama çok şey gördüğümü söyledi. Ters yöne doğru gittik ve içimden kendime çoktan veda etmiştim bile. Sabah başka bir ormana vardığımızda saat 8-9 olmuştu. Orada onun evi vardı. Arabadan indik ve ona kahvaltı yapmamı söyledi. Yemek yedikten sonra arabasını yıkamamı söyledi ve yatmaya gitti. Yıkamaya başladım ve sonra arabada bir cep telefonu gördüm. Yavaşça Kevin'in telefon numarasını aradım ama o telefonu açmadı. Arka arkaya 4 kez aradım. Sonra polisi aradım ve fısıltıyla bir şekilde konumumu belirledim. Bu sırada Pierre uyandı. Telefonu parçaladı ve kafama silah dayadı. Merhamet etmesi için dua ettim ve sonra eşyalarımı toplamamı söyledi. İhtiyacımız olanı çabucak topladık, arabaya bindik ve bir yere gittik. Şimdi bir şekilde kaçmazsam sonsuza kadar onunla kalacağımı anladım. Direksiyona atladım ve Pierre'in elini ısırdım. Sonra arabanın kapısını açtım ve onu sokağa ittim. Sonra kendim arabaya atladım ve amaçsızca sürdüm. Neredeyse bütün gün eve dönüş yolunu arıyordum. Çok ıssız bir bölgeydi. Nerede olduğumu soracak kimse bile yoktu. Tanıdık bir yola çıktığımı düşünürken arabadaki radyoyu açtım ve cinayet zanlısı genç Drew Barillon'u o gün tutuklandığı haberini gördüm. Haberde kızın cesedini nerede sakladığı hala bilinmiyor. Ancak polis çiftin yaşadığı evde kavga kalıntıları buldu dedi. Kırık tabaklar, makaslar ve kan damlaları ve kızın arabada dağılmış halde bulunan kişisel eşyaları. Şiddet izlerinden söz etti. Ne? Bu ne saçmalık? Ben yaşıyorum diye arabada bağırdım. 2 gün uzaktayken evde inanılmaz şeylerin olduğuna inanamadım. Gaza bastım ve bir şekilde ihtiyacım olan yolu buldum. Sonunda karakolumuzu buldum ve hemen oraya gittim. Geldiğimde sokakta bir basın, arkadaşlarım ve kız kardeşim vardı. Hepsi üzgün şekilde bağırıyordu. Beni görünce yüzleri taşa döndü. Kızgınlıkla mikrofonu tuttum ve bir açıklama yaptım. Kim olduğumu ve ne olduğumu söyledim. Sonra Pierre adlı gerçek suçluyu anlattım. Erkek arkadaşımın hiçbir suçu yok diye bağırdım. Sonra avukat ve polis bana geldi. Kanıt verdim, her şeyi anlattım ve Kevin serbest bırakıldı. Ve Pierre hemen arananlar listesine alındı. Hala aranan bir suçlu olduğu ve beni öldürebileceği ortaya çıktı. Şansımdan mı yoksa ondan daha hızlı olduğum için mi kurtuldum bilemiyorum. Kazamıza gelince Kevin de bilincini kaybetti ve bir ambulansta götürüldü. Arabamız bir çekiciyle doğrudan polisin park yerine götürüldü ve burada Kevin'in beni öldürdüğü ve beni gömdüğü sonucuna varmaya başardılar. Kısacası Kevin ve ben eve kırık, kirli ve yorgun geldik. Kevin dairemize girer girmez o gün evde kalıp sakince kahve içmeliydim dedi.
Herkese merhaba. Benim adım Kelly. Büyük bir ailem var. Annem ev işleri ve çocuklarla ilgilenir. Babamsa çiftçi. Daha doğrusu bir çiftlikte çalışan. Çocukluğumdan beri başarılı olmak ve kimseye bağlı kalmadan yaşamak istiyorum. Ve en önemlisi aileme yardımcı olmak istiyorum. Bir gün eve dönerken dinlenmek için parkta oturdum. Ve orada iyi görünümlü, iş adamına benzeyen biri oturuyordu. Genel olarak çalışma, aile yaşamımla ilgili sorular sormaya başladı. Ailemizin fakir olduğunu, bu yüzden üniversiteye gitme fırsatımın olmadığını, okuldan sonra çiftlikte çalıştığımı söyledim. Harvard'a git, geçeceğine eminim, dedi ve gitti. Çok şaşırdım. Çünkü ilk defa benim dışımda birisi başaracağımdan emindi. Tabii ki ailem akıllı olduğumu söylerdi. Ama ben hep beni akıllı gördükleri için değil, sevdikleri için böyle söylediklerini düşünüyordum. Heyecanlandım ve denemeye karar verdim. Bir hedef belirledim. Öğren, biraz daha öğren, her gün daha da öğren. Notlarım pek iyi değildi. Sınavdan önce onları düzeltmek zorunda kaldım. Tabii ki kolay olmadı. Arkadaşlarım partilerde eğlenirken ben çalıştım. Onlar kış tatilinde dinlenirken bile ben çalıştım. Başka bir şehirden nakil olan bir öğretmen bana yardım etmeye başladı. Ve o da benim başarabileceğimi iddia etti. Ailem elbette yardımcı olmaktan mutlu olurdu. Ama babamın maaşı sadece evin masraflarına yetebiliyordu. Uçak bileti için bile yetmezdi. Bu yüzden Harvard konusunda sessiz kaldım. Bir öğretmenin yardımıyla tüm okul sınavlarını mükemmel şekilde geçtim. Harvard web sitesine kayıt oldum ve hayattaki hedeflerimle ilgili kısa bir deneme yazıp başvurdum ve kabul edildim. Giriş sınavına girme zamanı geldi. İşte en heyecanlı an. Öğretmenim uçak bileti almama yardım etti. Harvard'da çok sayıda öğrenci vardı. Anketleri doldurduk ve 3 saat süren bir sınav olduk. Çok stresli bir ortamdı. Rahatlamak için ara ara mola verdik ve sonuçların açıklanma zamanı gelmişti. Korkudan bir yerlere tutunmaya çalıştım. Ama en beklenmedik şey oldu. Zarfa soyadımı yazdırdıktan sonra şunları okudum. Üniversiteye girmek için yeterli puanı alamadığınızı bildirdiğimiz için üzgünüz. Ama gelecek yıl başvurma fırsatınız tekrar olacak. Sizce nasıl bir durumdaydım? 2-3 gün kadar hayalet gibiydim. Odadan çıkamadım, yemek yiyemedim. Tek yaptığım şey oturup ağlamaktı. Öğretmen bunun çok büyük bir sorun olmadığını, gelecek yıldaki sınava hazırlanmamın gerektiğini söyledi. Öğrenmek için geç değil. Sadece tekrar Harvard'a girmek gerek. Biraz uzaklaştım ve sakinleştim. Bu yıl çiftlikte babama yardım etmeye karar verdim. Zaten okuldan mezun olduğum için çok fazla zamanım vardı. Birkaç gün boyunca uyum sağladım ve sonra kendimi tekrardan maratona hazırladım. Sonra aniden üzerinde Harvard yazılı bir mektup geldi.
Mektubu açtım ve merakla okumaya başladım. Sevgili Kelly, sizden teknik bir hata için özür diliyoruz ve ihtiyacınız olan 2400 puanı aldırdığınızı bildirmek için acele ediyoruz. Ayrıca size uçak bileti alacağımızı ve eğitim masraflarınızı karşılayacağımızı da bildirmekten memnuniyet duyuyoruz. Yanıtınızı 10 iş günü içinde bekliyoruz. Ne? Gerçekten mi? Evet, bağırdım. Sevinçten ağladım ve annem ağladığım için koşarak yanıma geldi. Öğretmenimse sakin bir şekilde Harvard'a gidebileceğini söylemiştim, dedi. Ve en şaşırtıcı şey üniversitedeyken parkta karşılaştığım adamı gördüm. Harvard'da benim kasabamdan gelmiş bir profesördü. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Biliyorsunuz dünyada acı, soğuk ya da ateşi hissetmeyen insanlar var. Tat almayı bile bilmiyorlar. Acı hissetmemek kalıtsal bir patolojidir. Bu insanlardan biri benim. Dondurmanın ne kadar tatlı veya soğuk olduğunu hissetmiyorum. Hastalığım genetik ve dünyada buna sahip çok az insan var. Çocukken NBA hastası olduğumu bilmiyorlardı. Sadece herkes acı hissetmediğimi biliyordu ve bu yüzden özellikle kliniklere gitmedim. Bir gün okulda küçük kardeşimi almaya gittiğimde onu dövdüklerini gördüm ve hemen ayırmaya gidip yetişkinlerle kavga ettim. Bedenimle kafasını korudum. Bu adamlar acıya karşı duyarsızlığımın farkında değillerdi ve bir süre sonra korkup kaçtılar. Ve ben bir kahraman gibi hissedip onları kovaladım. Ve kardeşim bir süre şaşırarak elleriyle beni gösterdi. O da ne? Eliyle sırtımı gösterdi ve bıçak dedi. Küçük kardeşimi eve gönderdim ve hemen ambulans aramaya başladım. Daha sonrasında hiçbir şey hatırlamıyorum. Gözlerimi hastanede açtım ve doktor her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Hastalığım en sonunda orada teşhis edildi. Ve sonra hiçbir şey hissetmediğimden emin olmak için lastik turnike ile tokatladılar. Eklem yerlerime çekiçle vurdular. İyileştikten sonra ise yara yerine baskı uyguladılar. Hiçbir şey hissetmediğimden emin olduktan sonra NBA hastalığı tanısı konuldu. Bu olaydan sonra ailem bana danıştı ve kötü adamlardan uzak, güvenli bir yere taşınmaya karar verdik. Ama benim burada davranışlarımda değişiklik olmadı. Yaramazlığım yükseldiğinde ise beni hemen kliniğe yatırdılar. Dışarıdan bakanlar sağlıklı ve normal bir çocuk olduğumu düşünüyorlar. Ama hangi organımın iflas edeceği belli değil. Bir keresinde paten yaparken butik penceresini oldukça sert biçimde vurdum. Ayağa kalkmak istedim. Ama yakınımdaki insanlar bağırdı. Kafatasımın dibinde kıymık olduğunu fark ettim. Bir aydan beri kafam kanıyordu. Hastanede doktorlar kıymığı çıkartıp kafamı dikip beni eve gönderdiler. Daha sonra röntgen çekildiğinde kafatasında cam parçası buldular. Kanama olmasaydı muhtemelen cam parçasıyla yaşayabilirdim. Okul yıllarında bu tür olaylar sık sık başıma geldi ve şimdi mezun oldum. Sağlığımı yakından takip ediyorum. Bu yıl tıp akademisine girmeyi düşünüyorum. Ama eğer kendi acımı hissetmezsem başka insanlar bana güvenebilir mi? Sağlığımı takip eden kişisel bir doktorum var. Bana hastalığım konusunda sürekli tavsiyelerde bulunuyorlar. Çünkü günde 2 kez sıcaklığı ve basıncı ölçmem gerekiyor.
Genellikle testler için kan bağışı yapmam gerekiyor. Tabii ki annem bana yardım ediyor. Ama ya sonra? Bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Sizlerin tavsiyesini bekliyorum. Hangi tıp dalını seçmem gerekiyor ve hatta tamamen farklı bir uzmanlık seçmem gerekebilir? Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.